Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizleri yaklaşık 300 yıl öncesine Kürt edebiyatının gizemli bir ismiyle Siyahpoş ile tanıştırmak istiyorum. Kürt şairi Muhammed Cevat halk arasında Siyahpoş adıyla biliniyordu. Onun hayatı, yolculukları ve eserleri bugün hala bir sır perdesiyle kaplıdır. Ama geride bıraktığı izler bize çok şey anlatıyor. Celil'in aktardığına göre Siyahpoş Urmiye'den gelmişti. Uzun yıllar boyunca Tahran'da, Bağdat'ta kaldı. Ardından yolculukları onu Siliva bölgesine getirdi. Burada Siliva aşiretinin güçlü reisi Ferhoye İnzer Aksa'nın yanında konuk oldu. Siliva sadece bir aşiret değil, adeta bir aşiretler konfederasyonuydu. Sınırları Bismil Ovası'ndan Sason'a kadar uzanıyordu. Yani bugünkü Silvan'ın kadim adıyla Farki'nin kalbi. Siyahpoş ile Ferho arasında geçen bir diyalog bize o dönemi anlatan eşsiz bir hatıra bırakmıştır. Rivayete göre Ferho bir gün ona sorar. De söyle Siyahpoş, ben nasıl bir ağayım? Siyahpoş biraz düşünür ve şu cevabı verir. Ağam sen bana de ki seni öldüreyim, yapamam. Ama bil ki senin kalen Diyarbakır Kalesi'dir. Bu söz Ferho'nun sürekli Osmanlı'ya karşı ayaklanacağına, sonunda da Osmanlı tarafından Diyarbakır Kalesi'nde öldürüleceğine dair manidar bir işaretti. Ve nitekim öyle de oldu. Siyahpoş ise hayatına Farkin Dağları'nda devam etti. Narik köylerinde yaşadı. Ancak Narikliler hırsızlıklarıyla ün salmıştı. Rivayete göre köylüler bir gün Siyahpoş'un tavuklarını çaldılar. O da çaresiz ama öfkeli bir şekilde şöyle yazdı. Ey Narik halkı, nar gibisiniz. Dostlukta dilde, kalpte düşmansınız. Siyahpoş'un 3 tavuğu vardı. Geldiniz, yediniz. Bu basit ama güçlü mısralar hem o dönemin köy hayatını hem de Siyahpoş'un mizah yüklü sitemini yansıtır. Siyahpoş'un yaşadığı dönem 1700'lerin ilk yarısıydı. Onun mezarı 1961'de Kurbeyt köyünde bulundu. Mezar taşları paramparça olmuştu. Daha sonra Mele Evdilkerim, Ceyhan ve Şeyh Misbah Silivi tarafından onarıldı ve adına yeni taşlar yapıldı. Ama Siyahpoş'u asıl ölümsüz kılan şey mezarı değil, eserleridir. Onun divanı Seyful Miluk adını taşır. Bu eser Celile Celil'in Diyarbakır ziyaretinde bulunmuş ve Viyana'ya götürülmüştür. Daha sonra Seyful Miluk, Siyahpoş adıyla kitap haline getirilip 2000 yılında yayımlandı. Ve belki de en önemlisi Seyful Miluk u Melkek Satun, Kürt edebiyatının en büyük eserlerinden biridir. Kimi rivayetlere göre 1779'da, kimilerine göre ise 1820. yıllarda yazılmıştır. Bir mesnevi olan bu eserin arasına Siyahpoş öyle güzel gazeller yerleştirmiştir ki onu gören herkes hayran kalmıştır. Siyahpoş, yolculuklarıyla, dizeleriyle, kahramanlıkların ve isyanların tanığı olmuş bir şair, bugün hala adıyla, şiirleriyle ve efsaneleriyle yaşamaya devam ediyor.
Eğer bu tür tarihi ve edebi hikayelerin peşinde daha çok video gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.